Ne olduğunu öğrendin mi?
Biz kervanı beklerken Targun Bala'ya saldırmış.
Sen ne dersin hatun?
He. Osman'ın koynuna giremedi ya, Bala'nın kanına girmeye heves etmiş zar. Aksu yaralanmış. Obaya getirdiler şimdi. Olanları o anlatmış.
Nikola.
Nikola mı? Senin bundan haberi var mıydı? Ya başımıza başka işler açarsa?
Destur var mıdır?
Gelesin.
Osman Bey Bala Hatun'u getirdi.
Ahvalleri nasıldır?
İyiler çok şükür. Lakin Gonca Hatun'un durumu ağır derler.
Ben Osman Bey'e gideyim.
Belanın biri bitmeden biri gelir.
Lena, hayırdır? Osman başımızda olduğu müddetçe bunun böyle olacağını bilmez misin?
Bela Osman Bey'den değil, Nikola itinden gelir Hazal Hatun. Bilmez misin?
Lena!
Gayri bundan böyle Osman Bey de, Bala da benim kardeşimdir. Bunu böyle belli etsin Hazal.